Yine bu ziyafette arkadaşımız Hasan Bey'in imalı sözüne bir cevap verebilmek vesilesi bulduğum için ayrıca da seviniyorum. Müsaadenizle bir hikaye anlatacağım. Bundan iki ay önce bir karlı günde otobüse binmiş bakanlıklara gidiyordum. Günde birkaç kere bakanlıklara gidip gelmek biz gazetecilerin çilesi. Bindiğim otobüslerden bir tanesinin biletçisi bana aşıktı. Kendi halinde, köylü tavırlı, cin gibi zeki, çirkin bir genç. Genç bile değil, adeta çocuk. Kendisini görmek isteyene otobüsün numarasını verebilirim. Bana hep şeker ablacığım, canım ablacığım, güzel ablacığım der dururdu. Bu hitaplara karşılık surat etmeyi, hanım tavırları almayı sevmediğim için manasız bulurum. Kimi işitmemezliğe gelir, gazetemi, kitabımı okurum, okurdum. Kimi de güler, daha ileriye gidip otobüs tenhasıyla konuşup alay etmeye bayılırdım. Dediğim gün otobüste dört beş kişiydik. Biri bendim, diğer üçünü tanımam. Dördüncüsünü tanıyorum. İşte şu şimdi bana imalı, imalı bakan, dudağının kenarı yırtık gülüşlü, beni suçüstü yakaladığı için zalim, mütehakkim, e, yani zorba, baskıyla hekim, hüküm süren demek. Vazifesini yapmış, namuslu adam tavırları almaya yeltenen beydir. Dünyada hiçbir şeyden, zalimlikten iğrendiğim kadar iğrenmem. İnsanoğlunun en büyük şansı zalimliğe karşı çıkmalı. İnsanoğlunun en büyük savaşı zalimliğe karşı çıkmalı. İnsanoğlunun en büyük savaşı zalimliğe karşı açılmalı. İnsanoğlu her şeyden evvel içindeki bu kıskançlıklardan, bu kinlerden, bu ahlaksızlıklardan daha pis şeyi kendinde doğuşta varsa bile söküp atmalıdır. O gün de biletçiyle şakalaştım. O gün de biletçiyle bir şeyler konuştum.
Muhaveremiz oldukça masumdu. Beyefendi duydularsa ve hiçbir şey eklemeden anlattılarsa, herkesin bu muhavera, muhavere hakkında aynı kanaati edinebileceğini sanıyorum. Ama asıl günahım bu değildir.